Dostlar, şöyle bir takım M beş ayna hazırladım. Yalnız daha bunun tesisatını falan yapmadım. Zaten sayfamda bir sürü tesisatını yaptığım aynalar var. Soketli sistem yapacağım. Gene ayna o şekilde. Yalnız bunda farklı olan başka bir şey var. Bunu Ankara'dan e, oto aksesuar yapan bir abi hazırlıyor. Kendisi araç kumandasını açıp kapama yapmak istedi. Ben yani beyin falan da hazırladım ben bunu. Şöyle şu beyin de şurada. Yani bunun testini yapıyordum. Onun için bir kısa bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Bu aynalar zaten arkadaşlar demir ayaklı bir ayna. İç dışı, yani her yeri demir. Şöyle göstereyim. Yani kolay kolay ufak tefek şeylerde bozulacak bir ayna değil arkadaşlar. Biliyorsunuz piyasada plastik enjeksiyon aynalar var. Tofaş uyumlu. Ben de çok yaptım o aynalardan. Yalnız bu aynalar onlara göre kat kat daha iyi dostlar. Şurası kör nokta tarafı, biraz daha dış tarafı aydınlatıyor dostlar. Araç sürerken daha çok belli oluyor. Mavi camlı. Yani bu mavi cam araç görünümünden ziyade yani daha hoş gözüküyor tabii ki de, de. Ama bu parlamayan bir cam olduğu için daha kolay görüş açısı sağlıyor. Güneşte ve aydınlıklarda biraz daha ışığı körlüyor dostlar. Şöyle kısa bir test videosu çekelim. Yani bunun ayarı var arkadaşlar aracınıza göre. Şöyle şeması da var zaten. Yani tetiği şuradan mesela bazı merkezi kilitler artı tetikli, bazıları eksi tetikli dostlar. Buradan kendi tetiğinize göre ayarlayabilirsiniz merkezi kilidi. Ya da araç içinden ya dar yerden geçerken katlamak için şuraya bir artı verdiniz, bu kendi gene katlar. Şöyle tekrar açayım. Aynen bu şekilde dostlar.